Oha. Bakın yağmurda birisi ne yapıyor şu an? Gözüküyor mu bilmiyorum.
Boksör. İp atlıyor.
Adam ip atlıyor.
Evet.
Nobody believes in you. You've lost again and again and again.
Tam bir boksörün ip atlayışı ya bu.
Kazanan mantalitesi böyle bir şey.
Kral da daha yeni uyanmış ya. Oğlum bu saatte de spor yapılmaz ya.
Aa, Eşref Tekin arabası. Abla kim evleniyor? Yok, tanımıyorum. <laughs> Deli gibi kulağım kaşınıyor. Senin plakan yok mu?
Kim aramıza geldi? Yeni biri mi katıldı aramıza? Kayısıland 14. ayını birlikte lan yardım et Ebo demiş. Oldum olası ederim.
Tamam, niye geçmiyorsun?
Bu da orman karınları geçiyor ya.
Oğlum sen mal mısın?
Sol şerit nasıl sağ şeritten daha yavaş gidebilir ya? Aynen abi, ben buradan geçecektim. Nereye gidiyorsun?
Konuş artık.
Whatever is English, okay?
English.
I know English. What is
I'm working at tonight.
Bunu nasıl anladın? Bazen yürekli kayıplar korkak zaferlerden daha iyidir abi.
Tamam kardeşim.
Nereden gelip böyle gider.
Abi ben cennetten geldim.
Yalnız özür dilerim abi. Haddim değil ama cigara çok güzel.
Abi çarkıfelek meyvesi tohumu bulunur mu burada? Aa, eşek.
Dayının dünya sikinde değil, ne bulunacak yani?
Yapsana ya.
Yapsana değil, yapar mısın?
Yapar mısın?
Yapar mısın tanışmamayı? <laughs> Lütfen şu aklım
Abi bu ne?
Bırak öylece dışarı çık.
Tamam. Vallahi istemeden abla ablaya bakıyorum, kusura bakma.
Bırak öylece dışarı çık.
Tamam.
Arkadaşlar 4 kişi kaldınız.
Ama bırakın adamları ya. Bırakın adamları hayatlarına devam etsin. Kurban olayım ya. Burayı yorma bu kadar abi. Mafya Baronu Ebonivon seni izliyor.
Kalsın Çeşme. Next station. Kalsın Çeşme.
Amerika'da vardı. Türkiye'de bir deneme yapılmış. Bakalım neler olmuş. Telefonu ya.
Ve tanıdığım en yakışıklı insanlardan biri Kaya olduğu için, en yakışıklı arkadaşlarımdan biri Kaya olduğu için. İlkeciğim, senle artık insanlar o kadar çok arkadaş olduğumuzu biliyor ki seni oynatamadım. Yiğit perde asıyor.
Biz Ecrin'le evlenmeyi düşünüyoruz. Var gizli bırakma olur mu?
Aa Yiğit. Bakayım. Bak şöyle bir sahne var. Aynısını canlandıralım vlog için.
Şu masayı kurun artık, yemek hazır şurada ya.
Sofra kurulmuyorsa ben gidiyorum dışarıda yemeğe ya.
Sofrayı mı kurayım, çocuğa mı bakayım? İki tane çocuğum var. Gelinim diye her şeyi ben mi yapacağım?
Yemek diye öldünüz be. Sushi söyledim ben, sushi yiyeceğim ya. Kurun kendi sofranızı. Sushi ne kız?
Balık balık, çiğ balık. Omega 3. Anne spordan geldim, yok mu protein?
Var oğlum. Maşallah protein.
Al oğlum. Oğlum yesene şunu, açsana.
Siz saçmalıyorsunuz ya. Ben böyle var ya 20 sene üniversite okurum ha. Bak benim Üsküdar'daki evden yemin ederim.
Oğlum bu ne kadar güzel bir ev bu arada. Üniversite evi olarak. Üniversite evi dediğinde böyle yani halının üzerinde bok falan olması gerekiyor, anladın mı? Fayans tarafında birinin sıçması, ne bileyim böyle bir birinin kusması falan gerekiyor. Böyle tuvaletin içinden işte sinek falan çıkacak. Böyle içeri bir adım attığında falan böyle bok falan göreceksin, anladın mı? Ama
Evet, daha yeni oğlum en azından.
Ne kadar evde değil, yurt mu amına koyayım burası?
Yataklar.
Oha! Oğlum yurtsa bayağı iyi lan burası.
Mesela temizliği nasıl oluyor? Avlular mı geliyor?
Abi abiler var. 2-3 günde bir geliyor.
Abiler odayı toplamışsınız oğlum. Bu oda normalde böyle değildir eminim yani.
4 kişi geldi. 4 kişi geldi temizledi bu odayı.
Tahmin ediyorum. Yatak falan gayet iyi ya. Çok.
Baksana oğlum.
Hepiniz spor yapıyor musunuz? Ben de.
50.
Sen bayağı iyi ama fiziği.
Bu yapıyor.
Çok teşekkür ederim.
Ne zamandır yapıyorsun?
Bu da yapıyor bu arada.
Bir yıl 2 ay.
Omuz ne amına koyayım kanka, bu sırt ne kanka.
1 yıl 3 ay falan.
Bu eleman da sağlam.
Bunu çok iyi ama biraz utanırım.
Bir dar giymeye gitti galiba ya.
Ben anlıyorum zaten kanka. Ben Ben senin psikanalizini yaptım.
Bir dar bir tişört. Aa! Oğlum kanıtla kendini.
Adı ne onun? Siz
Artık hadi 3 tane daha Açın buraya.
Hocam. Hocam.
Çık dışarı çık, ne yapıyorsun sen ya, çık.
Hocam damar yolları hazır.
Tamam bir de hemen
Hocam sıram geldi. Antibiyotik yazdıracaktım.
Ya ne antibiyotiği oğlum, adam ölüyor burada, çıksana lan dışarı.
Bir saattir hasta almıyorsunuz. Oyalanıyorsunuz gibi geldi bana.
Ya oğlum ne diyorsun sen, şunu çıkarsanız oğlum dışarı.
Hastaya böyle davranamazsınız. Cimer'e şikayet edeceğim sizi.
Senin cimerinin. Siktir git, nereye şikayet ediyorsun sen, git çık git lan dışarı.
Seni var ya bak başhekime kadar gideceğim, polisi arayacağım şimdi ya.
Hasta.
Senin amını.
Hocam biz arkadaşlarla şişe çevirmece oynuyorduk. Sonra ben cesaret dedim. Onlar da şişeyi yut dedi. Sonra yutardın, yutamazdın, yutardın, yutamazdın derken ben şişeyi yutuverdim.
Sen bunu yutmamışsın.
Yuttum yuttum.
Çağatay kavgalı mısın kanka? Ne oldu kanka? Oğlum yıllardır sen neredesin? Pezevenk bu arada amına koyayım ya.
Ben bu şişeyi yuttum.
Sen bunu yutmamışsın. Sen
Yıllar sonra bu pezevenk ortaya çıktı. Ne oldu ya kanka
Hocam, aslında şimdi şöyle.
Bak beni ilgilendirmiyor sizin özel hayatınız.
Aramızda kalsa olur mu lütfen?
Kolonoskopiyle de alamayız bunu. Bu gold da değil bir de. Tombul sokmuşsun.
Dolapta o kalmış vallahi, elime o geldi, ne yapayım?
Operasyon yapacağız mecbur. Ne zamandır var bu kaşıntı?
Hocam 2 gündür var. Dün gece uyuyamadım.
Tamam, alerji bu muhtemelen.
Hocam yine vurmazsanız çok sevinirim.
Ben seni mutlu etmek için değil, tedavi etmek için buradayım.
Vay.
Avilde kort yazıyorum. Git içeriden vurul.
O ne amına?
Hocam, hocam koşun, hemşireler mutfakta kavga ediyor. Başlayacağım çayına ya.
Ne oluyor?
Ya hocam ben bu çayın üstüne 2.53'te açılacak diye yazmışım. Adam gelmiş 2.40'da açmış çayı.
Ya hocam sabahtan
Taşı da onu isteyebilirim.
Adalet.
Biz o zaman birer porsiyon yeriz değil mi?
Yapabiliyorsanız ben yarım alabilir miyim?
Tabii ki. Size özel tamamı
Şu adama kanka yarım porsiyon sence yeter mi? Yani şu bakışa bakar mısın kanka? Şu adam yani.
Var isterseniz.
Ulan bana özel
3 porsiyon.
4 porsiyona kadar buyurun tabak.
E tamam 3 var abi ya.
Gerçekten mi?
E bir deneyelim abi.
Yapalım mı?
Yapın abi.
Denemek 3 porsiyon mu kanka?
Abi ona yapmayın, ona yok.
İçine böyle doldurursun. Ne dersin?
E tamam olur abi.
Ben yarım porsiyon yedim. Adama 5 porsiyon gelecek birazdan.
Hayat acımasızsa <laughs> ben de güçlüyüm.
Kanka ayran verin, hayatını sikeyim o porsiyonun var ya bak, öldürürüm o porsiyonu orada böyle ekmekle falan yerim. Hayatını yerle bir ederim bak o.
Pardon bir dakika.
O böyle cızırdayarak yakın var ya bak. Böyle falan diye yerim yani, yanındaki insanlar kaçar yani o katili olurum yani onun. Ağzım şu an fena sulandı bak şu an. Yam yam amına koyayım. Kanka ayran olduğu sürece, et olduğu sürece ben varım abi.
Ya arkadaşım sizden çok hoşlanmış da yalnız bir sendromu var.
Ne var?
Kendini örümcek adam zannediyor da. Instagram'ını istese verir miydin?
Yani olabilir aslında, hoş bir enerji ama.
HypeHako gel.
En büyük hayaliniz ne?
Ya ben bayağıdır insanların yanında çalışıyorum. Bıktım insanların yanında çalışmaktan. Kendi işimin patronu olmak istiyorum. Benim hayalim bu abi.
Peki beni takip ediyor musun?
Tabii ki takip ediyorum abi.
Hayır.
Ay ne güzel çıkıyorum. Bilerek makyajımı sildim.
Yakışıyor mu bu? Kesin hiç sana oraya getirdim.
Kamera kaldır oradan. Niye çekil?
Bak senin. Güzel. İnsan bir açar bakar.
İkinci el mi aldın?
Hayır, sıfır. Senin senin. Baba niye olmasın ihtimalini vermiyorsun? Niye oyuncak olsun?
A101'e gidiyorsun. Poşet lazım mı? Yok. Böyle taşıyacağım.
Pedere yapsan böyle anayız avradınızı sikeyim siz neyle parayla hangi parayla aldınız amına koyayım.
Mesela Türkiye'ye geldin, sana en tuhaf gelen şeyler.
Eczane niye dedi kapanıyor?
Niye lan niye? Para mı var amına koyayım?
Niye 7'de mi kapanıyor?
Evet, Yok, bizde 24 saat açıktır.
Niye, sizde kapanmıyor mu?
Ben hastalandım gece 12'de. Hastaneye gitmek istemiyorum. Niye eczane kapalı? Niye nöbetçi eczane var? Herkes çalışsın.
<laughs> Doğru yani düşününce.
A101'e gidiyorsun. Poşet lazım mı? Yok. Böyle taşıyacağım. Bana para ver. Neden mesela? Neden yani?
Çok şaşırdım. Sizde abi yok.
Bizde abi yok tabii ki.
Herkes burada.
Saygı, saygı verene saygı verir. Ama herkese abi denmez.
Hatırladın mı Ali abi?
Neden yani? Sen benden büyüksün diye ben sana niye abi diyeyim? Sen de insansın, ben de insanım. Doğru değil mi?